Selam, hepinize selam arkadaşlar. Bugün Hello Neighbor oynuyoruz. Devam ediyorum. Böyle başlıyoruz. Hmm, bekleyelim açılmasını. Hmm. Böyle bakalım bakalım açıl bakalım. Dönüyor. Bakalım bakalım bakalım. Bakalım. Şimdi elimizde bir şemsiye var. Şu anda burada ne, ne aranıyor? Şurada tanıtıyoruz. Ne tanıtıyoruz? Burada kartın ne işi var? Burada kartın ne işi var? Şurada mahzen gizemini hala çözemedim. Çözelim bir bakalım. Şuradaki pasta koy bize bir vakit geçirir. Bence. Şuradan bir tane hata buldum. Şurada havada durma bir hatası buldum. Havada duruyorum. Bakın şurası, şuraya gidemiyoruz. Bakın, baktım geri gidemiyorum. Ancak zıplayınca bakın, bakın, bakın. Aslında geçtim direkt. Bakın, havada duruyorum. Bildiğiniz havada durdum. Bakın havada durdum. Böyle bir hata ilk defa görüyorum. Şurada levye var. Mahzen gizemini çözelim. Bunu. Mahzen gizemini sana çözmüşüm ben. Gidelim. Mahzen gizemi inşallah da çözmüştür. Evet. Aa, bir tane kart kalmış. Şöyle. Şunu da buraya koy. Peki evin dağıtmışsın ya. Kapı açıldı. Mahzene girdim. Bakalım mahzende ne varmış. Bir tane küçük bir vana var. Bu, bu vana bilmiyorum ne işe yarıyor ama alınmıyor, dokunmuyor. Ha. Böyle şey, bu da bu, bu böyle bir şey. Böyle gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Lan şuraya çarptım ya. Şunu elektrikle değil mi? Elektrikle. Arkadaşlar ancak bilgisayarda oynuyorsan görmezliğe ihtiyacınız yok. Direkt ona sizi görünce şu kapıyı açıp girin. Ve ona o bu gölgen adam sizi görmez. Aa, doğru, doğru ya, görünmezliğim benim yok. Görünmezliğim. Görünmezliğim benim yok. Görünmezliğim olmadan gitmek yok. Görünmezliğim. Görünmez al ve git. Mahzenden çık. Görünmez al. Hı.
Geldi. Yok artık. Yok artık. Bug'a girdi. Yok artık. Şu an şimdi açtı. Mahzene çıkartıyor ve ka kilit. Kapı kilitli söylemiştik efendim. Normalde açık ama bak. Bu hata. Bu hata bir. Bıyıklı da gördü, iteleme gücümüz de var. Çift zıplamam da var. Ancak görünmezliğim yok. Görünmezliği ama görünmezliği ama gidiyoruz. Bakalım. Gidelim. Şurada mavi anahtar açmıştık. Bak şimdi mantar tabancası bug'a girecek. Şöyle. Çok uzun süre yan gelince böyle bir bug oluyormuş telefonda. Ama bu çok kötü. Böyle kolu çek. Ve buraya git. Ve kutuyu aç. İnşallah da bug'a girmeyiz. Bak bug'a gir. Bir de normalde zıplayamıyorum. Aa, çok yakındı. Çok yakındı. Şöyle biraz yükseldeyim gibi. Aa, güzel, bu çok güzel. Bunun ne işi var? Görmezliği almamışız. Gidelim görmezliği alalım. Mankenlerin beni görmemesi gerekiyor. Ne, neden? Çünkü telefon sesi çok çok fazla. Çünkü zıplamama vaktim yok. Yok ya. Nasıl burada olması imkansız. Bir tane alışverişimiz yapalım. Bu ne? Şey, radyo. Radyo işimize yaramaz. Şunu alalım. Şunu al. Burada taraftan bir şey var mı alacak? Şunu alıyoruz. Bakın evdeki. Bak şu. Bir de şu. Turuncusu bir şey. Bakın. Şimdi. Ah, şu manken beni gördü ya. Eğil görmesin. Aç. Eğil. Bence görmüyordu. Lan beni gördü. Lan bir manken nerede ya? Aa, psikopat gördü beni. Ah, ulan nasıl arkana dönüyorsun ya, beni fark nasıl fark ediyorsun? Baga girsen. Güzel bir baga gir. Ha, sen de baga gir. Sen de git buradan.
Sonra ne? Nara gittim. Ben şu alıyorum. Turşu. Bu şişe. Şu şişe aldık. Bir tane kaldı. O da cips gibi bir şey. Ha. Bakalım gidelim. Ne ya? Şimdi o şey nerede? Ha. Lan bana girme sen de. Siz telefonda oynuyorsanız bunu yapmanız gerekiyor. Çünkü biz her an böyle bir şey, bakın böyle yapınca, böyle yakınlaşınca bug'a giriyormuş. Tam böyle eğiliyormuş, tren yanına çıkıyormuş gibi oluyor. Bir tane chips alacağız. Bu chips. Bakın. Yattım. Defter falan yazın. Sonra ise görmezden al alabilirsiniz. Öyle öyle git. Gidiyoruz, gidiyoruz. İyi. Yakalamadan gidişi çok güzel olur. Yani baştan orada sıkışmıştı, güzel. Şunu sıkışsan iyiydi. İyiydi. Çok güzel bir şey yapıyorsun. Sen bana girdiğin için teşekkür ederim. Lan gördün sen. Sonunda. Ama sen benim sepetime dokunma. Bak sen de görme beni ya. Bu mahkeme alamıyor muyuz? Normalde o mahkeme alamıyoruz. Bakalım. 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 Gir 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 gir. Birine gördü. Gördü. Yakaladık ya. Başta gidiyoruz gidiyoruz. Tren hala. Takip et. Takip et. Takip et. Oo, şurada fener var. Şu aşağı koyamam. Sepete koyursam baka girerim. Lan benim sepetime dokunma diye öyle bana. Bakın çok demedi mi? Sen beni sever. Sepetimi kendine yaparsan sevinirim. Sen de beni görme ya. Git buradan. Şu mankene bak ya. Bilgisayarda şu mankende çok hızlı. Ancak telefonu oynasa iyi çözersiniz. Lan yakalandı. Ya. Git artık. Git. Sepetimi inşallah dokunmamıştır. Gidin. Dokunmamışsınızdır. Neredeyse.
Bu mankenler bilmiyorsanız, eğer benim, benim videomu izlemediyseniz şu mankenlerde bakarak, bakarak siz bu eşyaları alarak hepsi yeşil ışık olarak yapabilirsiniz. Direkt önümde. Manken gitsin.
D thirty-three to counter seven, please.
Lan baka gireceğim.
D thirty-three to counter seven.
Öleceğim şimdi. Ne oldu sen git git. Git manken. Sen git. Öyleme. Öyleme. Ay, şimdi üstüme bakıyorum. Aslında üstüme geliyor. Yoksa sepetime eleme geldin. Sepetime eleme ya. Yapma. Sepete bak. Sepet tekerlekler gidiyor. Nasıl lan? Lan ey. Sepetime akar gidiyor gidiyor. Lan gördü gördü. Tam, tam önümdeyim.
D thirty-three to counter seven, please.
Ne yapıyor bu manken saçma sapan şeyler.
D thirty-three to counter seven.
Direkt çarptığımızda eşyalar koyup yavaş yavaş onu itmeniz gerekiyor. Gidelim. Ulaştık. Az kaldı, az kaldı, az kaldı. Ulaştık. Direkt ben benim videoma bakarak bu görmezliği çözebilirsiniz. Gidelim, gidelim, gidelim. Az kaldı. Şu anda İngiliz anahtar almış. Bu, bu güzel bir şey. Ulaştık. Allah Allah Allah. Aha, tamamen girme. Oldu.
D thirty-three to counter seven, please. D thirty-three to counter seven.
Kapanma. Tamam. Tamam. Şöyle koymamız lazım. Hop. Kapama. Kapanmadım. Çok güzel. Şunları koy ki kapı açılsın. Şöyle bir bak kilitlendi. Hepsi yeşil olacak. Bakın gözüm önünüzde hepsi yeşil.
D thirty-three to counter seven, please. D thirty-three to counter seven.
Gidiyoruz. Şunlar hangi yere koydu? Sepete aparabilsek çok güzel olurdu. Sepetle birlikte gidiyoruz. Giderdik. Görmezliği aldık. Bakalım. Şimdi gidiyoruz burada. Şey, bakalım gidiyoruz. Mahzenci gizemini çözeceğiz ama İngiliz anahtar nereye koyduğumu bilmiyorum. Bıyıklı el dokunabiliyor mu? Bıyıklı eşyalarımı dışarı koyma yeteneğine sahip. Bakalım.
Eşya koyduğuna eminim. Sanırım bütün dağ, dağılan eşyaları şuraya koyuyordu. Bakalım. Nerede bakalım? Aa, şurada İngiliz anahtarı var. Yok artık. Dürbün. Dürbün sen burada mısın? İngiliz anahtarı şurada. Ne ne işi var o ne işi var orada? Lan bıyıklı beni gördü inşallah. Az dokunduğum için beni gördü. Bak sen git buradan. İngiliz anahtarı alacağım. Şöyle aç. İngiliz anahtarı al. Hı. Ne ses? Ses. Bu ses. Ses. Ses nereden? Artık böyle gidelim. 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 Gidelim, gidelim, gidelim. Kal. Bunu aç. Bunu aç. Bunu aç. Bitti. İngiliz anahtarı. Bir dakika, böyle değil. Düz koymamız için böyle yap. İngiliz anahtarı yere. Yere düştü. İngiliz anahtarı buraya gel. <coughs> Ya. Böyle bir şey yaptım. Şöyle koydum. Hı hı. Şöyle bu şey, levyeni şöyle koy. Güzel. Şunu da böyle koy. Güzel. Buradan tız. Sen ver bana abi. Sen git. Şuradaki anahtarları koydun. Anahtarları götür. Şöyle. Buraya koy. Şemsiyeni de koy. Dur bir dakika. Lan git yapma Şems. Şimdi anahtar koydum. Nereye koydum? Ya anahtar buraya koymadım mı? Kaldı mı? Yo. Yo, kalmadı. Zombi şuraya nasıl gidersin lan? Ona gitmen imkansız bile. Şimdi bu anahtarla al. Gidiyoruz. Şu bunların yanına koy. Güzel bir evimiz de olacak da. Güzel evimin olmasını istiyorum. Hadi bakalım. Bak lan oy. Hasta dilimi de var şurada. Hasta dilimi yani yasaklı bir hata oldu. Ve ben giriyorum ve izin vermedi girmeme. Hadi şimdi.
Şimdi niye böyle? Neden böyle bir şey yapıyorum ya? Böyle. Yeşil anahtar neden alamıyorum ya? Al. Böyle. Sarı, kırmızı, beyaz, bu beyaz, şu yeşil, şu sarı anahtar, şu kırmızı anahtar, şu da mavi anahtar kalmıştı. Şu mavi anahtar al ve koydum. Ve mıknatısı al ve şuraya koy. Direkt şimdi sen buraya koy ve bu bölümü bitirmeye gidiyoruz. Şimdi zıplamam var. Şu an şimdi kilitli söyledim. Kapı kilitli miydi? Nasıl? Nasıl? Nasıl kilitli olabilirsin? Lan bıyıklı gördüm. Kaçtım sonunda. Şimdi gölgeli adam çok ses çıkartıyor. Bakalım gidelim gidelim gidelim. Finali bir sabah falan yaparım. Bir finali sabah yapacağım. Finali yapacağım. Gidelim gidelim. Şurada gölgeli hayalet var. Eğildim. Sen bu korkunç bir adamsın. Bak nasıl bir karanlık hayaletsin ya. Tek gidemem. Benim envanterimde bir eşya olsaydı, o elime çıkarsaydı bak beni yakalıyordu. Gitti. Şimdi gidelim. Eğil. Gidelim gidelim gidelim. Hadi bakalım Demet bakalım. Şey, çift zıplamamız var. Çift zıplamasız da gidebiliriz. Neden? Bakın. Çift zıplama sesi gelmeyecek. Bakın. Çift zıplama özelliğim var ama çift zıplamayla geldik buraya.
Hasan, telefonu da saxla.
Bakalım. Bakalım gidelim bakalım. Böyle böyle böyle. Bak yok, çift zıplama kullandım yanlışlıkla. Bakalım. Böyle çık. Bakın çıktım. Çift zıplama kullanmadım. Lan itele itele itele. Kaçtım. Kilitli kapıyı. Gidelim. Final gidiyoruz. Finale bir önce sabah falan yapacağım. Bakalım. Finale gidiyoruz. Bunlar tek. Bunlar niye var? Giydiğimde onlar yok oluyormuş. Ve bu video bitti. Bir like atıp abone olursanız çok sevinirim. Hadi bay bay. Hadi bay bay.